Demokrat Parti, Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 83. Yıldönümü dolayısı için yaptığı konuşmada, Atatürk'ü minnet, rahmet ve şükranla anıyorum dedi.
Doğumunla güneş gibi aydınlattın Anadolu'yu yeni baştan. Ölümünle yüreğimizi yaktın, ağlattın her yaştan. Mavi gözlü dev adam, bir 10 Kasım'da daha seni rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Ruhun şad, mekanın cennet olsun. Ne kadar düşmanın olursa olsun sen Türk milletinin baş tacısın. Sana hakaret edenler öldüklerinde isimlerini hiç kimse hatırlamayacak, mezarları ziyaret bile edilmeyecek. Ama sen 1000 yıl geçse de Türk milletinin gözünde, yüreğinde her zaman yaşayacaksın. Cenab-ı Allah senden razı olsun Mustafa Kemal Atatürk. Ruhun şad, mekanın cennet olsun. Ne mutlu Türk'üm diye.